Taksicilerin niye tahvili 20 yıldan beri hep aynı gidiyor diye. Şimdi bu sorunlar da geliyor sonra önümüze geliyor. Bunlar nasıl çözülür? İleride ne olur? Bizden sonrakileri de düşünmek zorundayız. Bunun üzerinde bir değerlendirme yapacaklar arkadaşlar. Sizin sorunlarınızı biliyoruz. Özellikle korsan taksiyle ilgili zaten çalışma yapıldı. Bizim yetkilerimiz belli. O yetkiler çerçevesinde o mücadele devam ediyor. Paralel çalışırsak biz sizin yanınızdayız. Korsan taksiyle mücadele konusunda varız. Onun başka başka destekçileri olduğunu da biliyoruz. Söylüyorsunuz zaten sizler. O yönde hareketimizi devam ettiririz. Tabii diğer bu bahsettiğiniz servislerle ilgili bir takım hülle hareketleri sebebiyle, hülle davranışları sebebiyle bir takım yanlış değerlendirip kendi lehlerine çevirdiklerini işletmeyi ve sizi de burada ezdiklerini söylüyorsunuz. Ama arkadaşlarımız not olarak aldı, bu konuda çalışırlar. Engellilerle ilgili bize de bağlıyor. Yani siz nasıl bir mağduriyet yaşarsanız aynı şekilde bizim İETT'mizde aynı mağduriyeti yaşar. Çünkü bizim araçlarımızın da birçoğunda halen yok. Bir anda onları yapmamız da mümkün değil. Sadece o değil. Siz araçları düşünüyorsunuz. Biz kent ölçeğinde bütün ulaşım alanlarını, bütün üst geçitleri, alt geçitleri, bütün kentin tamamını buna çevirmemiz de çok kolay bir iş değil. Bu bakıma biz bunu talep ettik. Bunun üzerinde durduk. Ancak komisyonun bu konuda kararıyla bir yıl daha uzatılabilir dendi. Geçen seferki uzatmayı yine biz sağladık. Bu tarihe kadar. Tekrar o talebi yapıyoruz. Esasında bu yasanın üzerine tekrar düşünülmesi gerekiyor. Yani yeni alanlar alınanlarda yapıyoruz. Yeni olanlarda olabiliyor ama eskileri nasıl yapacaksınız? Çok kolay bir iş değil. Biz o aynı zorluğu biz de yaşamaktayız. Bu konuda mücadelemiz size paralel zaten hem sizler için biz olmasak bile sizin zaten sıkıntılarınızı dile getiririz, aktarırız. Bu konuda beraber çalışırız. İnşallah bunu aşacağız beraber. Buyurun.
Evet başkanım. Ben
Buradan geliyor.